Buraya mı girelim?
E, siz bilirsiniz.
Girelim be!
Aa, burası açmaz bizi.
E, Taksim tarafına gidelim, oradaki meyhaneler en birincidir. Bir zamanlar fena dadanmıştım. Garsonlar tanıdıktır, hususi muamele yaparlar bize.
Sanki billur bir pınar, kahverengi.
Burası kıyak dedi bana, girelim çocuklar.
Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin, ruhuma neşe sunar, kahverengi gözlerin,
Buyurun abiler, buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Buyurun. Emriniz?
Rakı getir, büyük olsun, ha yeni olsun, meze de getir, sonra sıcak bir şeyler de yap.
Baş üstüne.
Neşeniz bol olsun. Benim adım Cemile. Bozulma hemen be aslanım. Bir sigaranızı alalım bari.
Aklı sıra bizi uyutacak. İki cilve bir name sonra gelsin gitsin.
Aman he!
<laughs>
Bunların her içtiği otuz kağıt yazar.
Yok deve!
Deve ya, ne zannettin, az mı kesildik buralarda?
Sen çok yaşa!
Amin cümlemiz.
Sular gibi çalıyor, beni sana bağlıyor. Söyle neden ağlıyor, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Söyle neden
Hadi eyvallah!
Muhabbete!
Sıhhate!
Gittiği yerde gül bitsin, dalında bülbül ötsün.
yar gözlerin, gözlerin.
İyi ki Beyoğlu dedin, yettik de geldik.
Demek insanın canı böylesini de çekiyor olmalı.
Tabii be koçum, nedir yani? Ayı Rıfat'a verdiğimiz parayla bir meyhanede biz açardık.
Hmm, hem de çoktan açardık.
Hmm, şunun şurasında geldik gidiyoruz. Delikanlılıkta insan her bir yolu görmeli, her bir dereyi geçmeli. Ya.
Sizler için getirdim abilerim.
Ha, yaşasın!
Buyurun, afiyetle yiyin.
Hadi dalın, dalın!
Yar gözlerin, gözlerin. Sokağın ardındayım, saatin dördündeyim. Eller derin uykuda, ben senin derdindeyim.
Eller tatlı uykuda.
Çoğunun vakti geçmiş ama gene de güzel şeyler neme lazım.
Hele bir iki tane daha iç.
Gariban kızlar işte, ne olacak? Bunların baktıkları aynalar bile küflenmiştir.
Bunlar var ya, muhabbetin her türlüsünü bilirler. Erkeklerine kul köle olurlar. Dayaktan, küfürden, ciletten, bıçaktan geçtim, üste para yedirir de gene yaranamazlar.
Ulan Cemil, her şeyi de bilirsin. İçtin mi de diline vurur.
Bilirim ya.
Ömrümü verdim. Sokağın ardı çarşı,
Bunlar bir erkeğe tutuldular mı, hele bir de içip sarhoşladılar mı, dağları düz ederler be!
Kes artık, biraz da başka gece savurursun.
evimiz karşı
Cemil doğru söylüyor.
Vay, sen de biliyorsun ha?
Askerdeyken bir arkadaşım vardı. Dostu hasretine dayanamamış, yakın şehre gelip ev tutmuştu. Bilmişliğim oradan.
Senin yüzün
Şarkısını bitirsin de bir içki yollayalım şuna. Lafın gelişi be oğlum, yoksa arkadaşını bilirsin. Neymiş biz de duyalım.
Ha?
Bakın keyfinize, hemen de kalkın.
E, mühim bir şey konuşmadık, alınma yahu.
Sen gelmez misin?
Ha.
Biz de seni bırakmayız.
Uzattınız, dillendirdiniz, tadını kaçırdınız, gidin ha!
Sen?
Ben bir iki kadeh daha çekip eve yollanacağım.
Ne varsa şu zıkkımın içinde var, kaç bin çeşit kadın varsa dolmuşlar gene. Kalkalım, Halil yabancımız değil, başımız da bağlı değil. İlk şişe ve mezeler için.
Hissemize ne düşerse yarın veririz.
Olur.
Sokağın ardı çarşı, evimiz karşı karşı. Sevgilim barışalım, dosta düşmana karşı. Sevgilim barışalım, dosta düşmana karşı. Senin yüzünden bitmiyor derdim, senin yüzünden bitmiyor derdim. Bir sevda uğruna ben ömrümü verdim. Bir sevda uğruna ben ömrümü verdim.
Geldim beyim.
Senin yüzünden.
Bir sigara içebilir miyim? Yakar mısın?
Emret abicim.
Bir içki ısmarlasana bana.
Ne istiyorsa getir. Masayı da temizle.
Derhal.
Konyak, su, buz istemem.
Tamam abla.
Afiyet olsun.
Senin içkin de gelsin.
Ah, çağırıyorlarmış, affedersin.
Kaşınıza, gözünüze, dilinize, dilberliğinize kızlar!
Afiyet olsun.
Sabah erkenciyiz, keşke işimiz olmasaydı.
Aa, ben de bir yerlere gideriz diye...
Oo, başka akşam mı yok gözümün nuru? Başka akşam gideriz. Necmi de dökülüyor, daha on saatte direksiyon döndürecek.
Yo, ben evvelallah diyorum yani.
E, hadi bize müsaade.
Herif patron, ekmeğe kalkışırsan huylanır.
Hayırlı geceler Fahri Bey, gene buyurun, gene bekleriz inşallah, güle güle, hürmetler efendim.
Ne demek, sağ ol, var ol.
Hiç harçlığım yok.
Senin mi?
Vallahi.
Oo, ben seni harçlıksız bırakır mıyım hiç?
Vallahi. Bir tanem benim.
E, al bakayım, senin de hatırın kalmasın. Hadi hoşça kalın.
Eyvallah kızlar.
Güle güle, güle güle.
İki gün sonra buradayız, mukayyet ol kendine.
Burada mısın hala? Unuttum, affedersin. Bir konyak daha getir.
Kapatıyoruz ama.
Getir dedim.
Peki. Sağ ol. Sağ ol abicim.
Ben de içmek istiyorum. Açık bir yer bulur muyuz?
Barların, pavyonların tam açılma saati.
Oralar seyir yeri, içki içilecek bir yer dedim.
Ah, uyunmaz ki şimdi de.
Gece yarısı.
Olsun, bütün gece uyudum. İçince de canım eğlenmek çeker. Çok içmezsem tabii.